Londra'da dün akşam meydana gelen terör saldırısı sonrası güvenlik güçleri alarm durumuna geçti. Başbakan Theresa May de güvenlik birimlerinin başkanlarıyla acil durum toplantısı yapacak. Olayla ilgili geniş çaplı bir soruşturma başlatan polisten yapılan açıklamada soruşturmayı terörle mücadele merkezinin yürüttüğü duyuruldu. Polis halktan saldırının yapıldığı Londra Köprüsü ve Borough Market civarından uzak durmasını istedi.
At eight minutes past ten last night, we began to receive reports that a vehicle had struck pedestrians on London Bridge.
Dün gece onu sekiz geçe Londra Köprüsü üzerinde bir minibüsün yayaları ezdiği yönünde raporlar almaya başladık.
The vehicle continued to drive then from London Bridge to Borough Market.
Araç daha sonra Borough Market'e ilerledi.
The suspects left the vehicle, attempted to stab a number of people, including an on-duty British Transport Police officer who was responding to the incident.
Şüpheliler burada aracı terk ettikten sonra bıçaklarla etraftaki insanlara saldırmaya başladı. Yaralananların arasında görev başında olan bir trafik polisi de bulunuyor ama neyse ki hayati tehlikesi bulunmuyor.
He, rece- and he received serious injuries, fortunately not life-threatening.
Olay sonrası internet ve sosyal medya üzerinden acil durumlarda nasıl davranılması gerektiği yönünde bilgiler veren polis, şüpheli durumlarda ise halktan derhal ihbar hattını aramalarını istedi. Ayrıca önümüzdeki günlerde şehir genelinde polis sayısının artırılacağı ve sokaklarda daha fazla devriye ekiplerinin olacağı açıklandı.